Hayatın olağan akışı içinde değişen ve gelişen şartlara uyum sağlamak, sorunlara çözüm getirmek, eğitimde kaliteyi artırmak ve değişiklik yapılan diğer mevzuatlara göre güncellenmesi amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim ve İlköğretim Kurumları Yönetmeliği değişti. Yönetmeliklerle dil birliğini sağlamak amacıyla normal öğretim ibaresi tekli eğitim, ikili öğretim ibaresi ikili eğitim olarak değiştirildi. Tekli eğitim yapılan okullarda teneffüslerden birinin en az yirmi dakika olması sağlandı. Uygulama sınıflarının çocuk gelişimi ve eğitimi alanı ya da programı bulunan ortaöğretim kurumlarında açılabilmesi sağlandı. Ana sınıfları daha önce yaygın ve örgün tüm eğitim kurumlarında bulunabiliyorken, yapılan düzenlemeyle sadece ilkokullarda bulunması sağlandı. Yapılan değişiklikle eğitim etkinliklerinin gerçekleştirileceği oyun yerleri, çocukların gelişim alanlarını destekleyecek, çevre bilincini kazandıracak, eğitim programının amaçlarına uygun şekilde düzenlenerek nitelikli ve güvenli bir ortam, okullarda bahçe düzenlemelerinde endemik, yöresel bitki ve ağaç türlerini içerecek şekilde zenginleştirilmesi sağlanacak. Okul öncesi eğitim kurumlarında çocukların temel ihtiyaçlarını, öz bakım süreçlerini ve eğitim programının uygulanmasını desteklemek amacıyla katkı payı alınabilmesi sağlandı. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depreminden etkilenen illerde okul öncesi eğitim kurumlarında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında katkı payı alınmayacak. Öğretmenlerin haftalık ders programları, engelli öğretmenlerin, bakmakla yükümlü olduğu engelli yakını olan öğretmenlerin ve otuz altı aydan küçük çocuğu olan öğretmenlerin durumları dikkate alınarak okulun genel işleyişini bozmayacak şekilde hazırlanacak. Doğum yapan öğretmenlere kolaylık sağlamak amacıyla analık izninin bitimini takip eden iki yıl süresince isteklerine bağlı olarak nöbet tutmama hakkı verildi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılından itibaren şube belirlemeyle şubelere öğretmen tanımlama işlemlerinin sistematik bir şekilde ilerlemesi amacıyla e-okul yönetim bilgi sistemi üzerinden bakanlıkça otomatik yapılması sağlandı. İlkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında öğrencilere sorumluluk bilincini ve aidiyet duygusunu geliştirmek, okulda aktif olmalarına imkan vermek amacıyla sınıf sorumlusu görevi verilecek. Güvenlik tedbirleri doğrultusunda yatılı bölge ortaokullarında öğrencilerin tuttuğu yatakhane nöbeti kaldırıldı.
Yapılan düzenleme ile anne ve babasının her ikisi de çalışan öğrencilerin yanı sıra anne veya babasından birisini kaybeden, ailesinde ağır engelli birey bulunan çocuklar için de nakil konusunda kolaylık getirildi. Okul yönetimince okula gelmeyen öğrencinin durumu velisine aynı gün içerisinde bildirilecek. Öğrenci devamsızlıklarının veliye bildirilmesinde süreler getirilerek takip sıklığı artırıldı. Devamsızlığı beş, on ve on beşinci günlere ulaşan öğrencilerin durumları posta, e-posta veya kısa mesaj yoluyla velisine bildirilecek. Ayrıca özürlü devamsızlık yapan öğrenciler için devamsızlığın otuzuncu gününde de bildirim yapılacak. Öğrencinin üstün yararı doğrultusunda eğitime erişiminin sağlanması için mevsimlik tarım işçileriyle göçer ve yarı göçer ailelerin daha duyarlı olmaları beklenerek çalışmak üzere gidecekleri yerleri çocuklarının kayıtlı olduğu okullarına bildirmesi, çocuklarını gittikleri yerlerdeki okullara kaydettirmesi ve çocuklarının okula devamını sağlamaları yönünde sorumluluk verildi. Okul öncesi eğitim ve ilkokullarda öğrencilerin gelişim düzeyleri, öğretmen rehberliğinde gerçekleştirilen bireysel ve grupla yapılan etkinliklere katılım gözlem formları, oyun temelli değerlendirmeler ve verilen görevleri yerine getirme amaçlı ölçme değerlendirme araçlarıyla yapılacağından ilkokul dördüncü sınıflarda sınavla değerlendirme kaldırıldı. Ayrıca ilkokullarda öğrenci gelişim düzeylerinin ayrıntılı değerlendirilebilmesi için yeterli ölçütü eklenerek ölçüt sayısı artırıldı. Sınıf geçme ve başarı puanı Türkçe dersi için yetmişe, diğer dersler için elliye yükseltildi. Bu puanların altında puan alan öğrencilerin bir üst sınıfa geçme durumları Şube Öğretmenler Kurulu'nda değerlendirilecek. Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokullarında ödül alınabilmesi için gereken dönem ağırlıklı puan ortalaması Türkçe dersi için yetmişe ve diğer dersler için elliye yükseltildi. Okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumlarında ölçme ve değerlendirme yeni bir yaklaşımla hazırlanan Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme Yönetmeliğine göre yapılacak. Tek şubesi bulunan sınıf düzeylerinde okul genelinde ortak sınav yapılamayacağından ülke, il, ilçe geneli ortak yazılı sınavlar hariç diğer sınavlar ders öğretmenleri tarafından yapılacak. Mecburi ilköğretim çağı dışına çıkan ilkokul öğrencilerinin takiplerinin yapılabilmesi, eğitim öğretime devamları ve okuma yazma seviye tespit sınavlarına girmeleri için Halk Eğitimi Merkezi'ne yönlendirilmesi sağlandı.
Öğrencilerin yetişme sürecinde gözlemlenmesi gereken ve öğrencilerden beklenen davranışlar değerlerimize ve çağın gereklerine uygun olarak güncellendi. Öğrencilerin dikkatlerinin dağılmasına, eğitim ortamlarının bozulmasına ve motivasyonlarının düşmesine neden olduğu için sınıfta cep telefonu kullanmaları, diğer öğrencilerin sosyal veya duygusal gelişimlerini, akran ve arkadaşlık ilişkilerini olumsuz yönde etkileyecek davranışları alışkanlık hale getirmeleri, kınama yaptırımı gerektiren davranışlara eklendi. Okul değiştirme yaptırımını gerektiren davranışlara, okul personeli ve öğrencileriyle ilgili dijital araçlar ya da sosyal medya kanalıyla kişilik haklarını ihlal edecek şekilde ses ya da görüntü kaydetmek veya yayınlamak eklendi. Okul müdürleri, teknoloji bağımlılığını ve bilişim araçlarının eğitim-öğretim amacı dışında kullanımlarını engellemek için cep telefonu, kamera, görüntü ve ses kaydı yapma özelliği olan bilişim araçlarının okul ve eklentilerinde bulundurulma ve kullanımlarına ilişkin tedbirler alacak. Eğitim-öğretim süresince ses ve görüntü kaydeden bilişim araçlarının öğrenciler tarafından kullanımına yasak getirilmesine rağmen, süren hastalığı bulunan öğrencilerin uzaktan izleme yöntemiyle sağlık takiplerinin yapılabilmesi amacıyla cep telefonlarına ulaşabilmelerine kolaylık getirildi. Öğrencilerin sağlık ve güvenliği göz önünde bulundurularak okullarda ilk yardım malzemeleri haricinde ilaç bulundurulmayacak ve ilk yardım dolabı ihtiyaç duyulması halinde görevli personeller tarafından kullanılacak. Öğrencilerin fotoğraf, görüntü ve seslerinin izinsiz olarak sosyal medyada paylaşılması yasaklanarak veliden ve rehberlik öğretmeni gözetiminde öğrenciden yazılı izin alınması şartı getirildi. Okulların ve kayıt alanlarının dijital olarak kaydedilmelerini sağlamak amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı Coğrafi Bilgi Sistemi ile ilgili hükümler yönetmeliğe eklendi.